Babacığım, bugün ailemizi şereflendirerek karnemi aldım. Şöyle vereyim. Ver bakayım oğlum. 99, 100, 100, 100, 99, 100. Oğlum bu 99 nedir? Aldığın takdir belgesi önemli değil benim için. Şu 99.99'u düzeltmem benim için önemli olan. Bunu düzelttiğin zaman ailemizin lekesi ortadan kalkabilir. Hemen derslerine çalış, 99.99'u düzelt. BİM'den gıda mı alıyorsun? <laughs> Hadi oğlum. Baba, karnemi aldım. Şöyle vereyim karnemi. Şöyle vereyim. Ver bakayım oğlum karneni. Teşekkür belgesi. Yine mi teşekkür belgesi? Yine mi teşekkür belgesi ya? Ha ben bu teşekkür belgesinden sıkıldım ya. 75, 65, 100, 80, 90. 90, 60, 90. Yok İsmail YK'nın şarkısı. Olmadı oğlum bu. Olmadı. Ben takdir istiyorum ya. Takdir istiyorum ya. Yeter artık, hep teşekkür. Çık derslerine çalış biraz. CSGO yok. LOL yok ya. Minecraft'ta oynama, git artık derslerine çalış ya. Çık. Selamun aleyküm babacığım. Karnemi aldım. Okuldan çok mutluyum. Cuma gününe denk gelmesi ayrı mutlu etti. Babacığım şöyle vereyim ben size. Karne günü. Ver bakalım oğlum karneni. Bismillah. 75, 80, 70, 60. Kaç bu? Din dersin 60. Şimdi sen bana karne getirsen ne olur? Karne getirmesen ne olur? Burada takdir vermişim bana. Bu takdiri alsam ne olur? Hemen o din dersini yükseltmemiz lazım. Mühim olan insanın buradaki dinidir, imanıdır. Evet. Mühim olan da takdir belgesi değil, Allah'ın takdiridir. Oğlum, Cuma günde pilavlı var, kaçırmıyoruz. Haydi. Ya karne nerede? Ah, karne şuradaymış ya. Babacım bugün biliyorsun. Ne bugün? Karne günü. Karneyi şöyle vereyim ben sana babacım. 30, 30, 30, 30, 30, 30. Biz evde yokuz. Bu nasıl bir karne ya? Oğlum okul bizim olabilir. Paramız olabilir. Holdinglerimiz olabilir ama biraz kendini geliştir ya. Biraz kendini geliştir ya. Starbucks'ta Cemile'nin yanına içeceğine biraz derse çalış. Okuluna çalış. Üniversiteli ol ya. Bu nasıl bir karne ya? Aylı maylı konuşma. Çık lan. Çık. Git artık, sana para da yok. Starbucks paranı da kesiyorum. Arabanı da alıyorum altından. Bir şey diyemiyorum artık ya. Lanet olsun ya. Hanım şu şömineyi de çok açtın ya. Yanıyoruz ya.
Peder selamun aleyküm. Şöyle bir ben karnemi vereyim sana. Ver bakayım karneni. Ay, lan belim ağrıyor. Ya çekil lan, maç var lan. Şurada maçı izleyeceğiz birazdan. Ver bakayım. Bakayım karnene. Sen oğlum kaça gidiyordun lan? He, sen lise sona gidiyormuşsun lan. Yeni gördüm lan, kaça gittiğini yeni öğrendik. Kaçmış? 0, 2, 1, 2, 0. Bu ne lan? 0, 1, 2, 2, 0, 212 mi lan? Bu telefon numarası mı çeviriyoruz lan? Mahmut bu ne? Allah belanı versin seni. 0, 0, 0. Ulan sanki CT, CSGO'da CT sanki bomba kodu çöküyor lan. Lan bunu GTA 4'e yaz, araba şifresi lan bu. Allahsız. Ben seni okul oku diye şey yaptım lan. Hanım sayısal loto kuponun getir lan, kupon oynayalım. Bu nasıl bir numara lan? Puh! Milli piyango şey gibi, ikramiyesi gibi. Çık lan o. Çık sana evden çık lan. Seni odadan da almıyorum. Bu nasıl bir karne lan? Ağaç israfı lan bu karne. Bu ağaç israfı lan bu karne. Çık. Eşyat. Oo. Anam anam, belime bir şeyler oldu.